Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir güncelleme hem duyurusu hem tanıtımıyla sizlerle birlikteyiz. 1.51 beta vardı. 1.51 beta ile ilgili pek duyuru veya video çekmedim. Niye? Çünkü fix paylaşıldığında her şeyin daha düzgün çalıştığı bir ortamda paylaşmak benim için daha iyi geliyor. Hem de yayınlanmış duyurularda zaten görüyorsunuz. Bunların zaten şeyleri mevcut oluyor. Tabii ki bir yandan web sitemize Türkçe hali mevcut. Onu yine açıklamalara koyacağım. Yine web sitemize yine gidip oradan vesaire bakacağız. Gelen özelliklerin neler geldiğini sizlerle birlikte bakıyor olacağız. Hatta şöyle ilk olarak web sitemize gelelim. Şimdi paylaşılan şey, ben bunu İngilizcesini aldım. Yani aslında oyunun şu şekilde şu kısmını geçelim. Normalde burada güncelleme duyuruları olan bir yer vardı ama o butonu bulamadım. Ben yanlışlıkla baktım. Buradan profiller vesaire geliyor. Bunların hepsini teker teker göstereceğim. Şurada bir beta şeyi olması lazım İngilizce. Ha. Yani şu sitenin direkt şuradan kopyalayıp ben bunu Google'dan açalım. Şuradan hemen alttan. Yani buradan kendinize Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Orijinali bu. Ama ben buradan almadım. Ben bunun daha stabil haliyle sizlere paylaşmış bulunmaktayım. Türkçe hali. Stabil derken Türkçe'ye çevirdim. Burada işte ek vesaire şeyler var. Çok telife girmeden videonu zaten burada kendiniz izlersiniz. Gelen yenilikleri, hatta buradan sesini kısarak biz de inceleyebiliriz. İşte ilk giriş kısmını yenilemişler. 1080p aslında ama niye bu görüntüsü kötü? Ha. Şimdi en baştan başlayan 1.51 beta diyor. Beta'nın tabi videonun burada atıf yaptık. Communication kısmından buradan Blogspot. Ha, özellik yerleri eklemişler. Nereden eklemişler? Hatta biz de gidelim. İlk giriş kısmında ekstralar, topluluk. Aha, burada. Gördüğünüz üzere ET8 SCS Software Trackers hem Works Track'ın Blogspot şey, kendi şey Facebook forumun, işte Instagram, Twitter'dır, TikTok'tur. Buradaki platformlarını koymuşlar. Kendi aslında bir tık da reklamlarını yapmak için güncelleme notları ha burada bulduk. Buradan tabii ki bu kısmı da okuyabilirsiniz. Burada ne yazıyor, burada ne yapıyor. Genelde en kısa şekilde burada şeyler var. İstiyorsanız hem öncelikle burayı incelemeden önce ilk baş şeyden gideriz inceleyerek.
Oradan sonra daha detaylı zaten incelemeye devam edeceğiz. Videoya devam edelim. Burada bunları eklemişler. Normal giriş kısmında ne yazıyor? German Rework, Iron Castle, Newswork ve Magdeburg'un şehirlerin değiştiğini görüyoruz. Yani şehir ya da tanıtımlar ikisinden biri olması lazım. Birinde çünkü tanıtım videoları değişti gözüküyor ama büyük ihtimal iş kısımlarında değiştirmişlerdir. Bu kadar şey detaylı gösterdiğine göre. Sadece animasyon değil. Burada dinozor falan. Aha burada müze mi artık? İnceleriz birlikte. Osnabrück. Bunları teker teker gider bakarız. Nerede ne vardı? Çoğuna güncelleme yeni çıktığı için pek de nerede ne var inceleme fırsatım olmadı. Ha, tanıtım. Şimdi Custom City tabii ki videonun orada Italia and Beyond diyor. Baltic Sea DLC'sinin tanıtım videoları galiba, introları değişmiş. Onu gösteriyor. Şurada enter dediğinden anlaşılıyor. Sonra Optim diyor. Buraya geldik. Shadow diyor. Shadow kısmında burada bir tık getirmişler. Off on. Ha, gölgeler geldiydi. Onu göstermiş. Daha gerçekçi bir araç içi ışık gölgeleri var. Onu bizlere göstermiş oldu. Bu kapalıyken, bak polis arabasının yanından geçerken, açık hali de bu şekilde. Zaten on off kendinize videoyu izleyerek ya da deneyerek bakabilirsiniz. Desktop to background diyor. Arka plan seçenekleri. Yine buraya geldik. Gameplay kısmından oyun ayarlarına. Ha. Otomatik mesela ışık açmayı vesaire. Burada tarama yeri vardı. Bunları göstermiş. Zaten buradan giderek sizlere göstereceğiz. İlk baş yeni giriş ekranı. Bilmiyorum nasıl buldunuz şu kısım. Yani eskisine göre bir tık daha bana nazaran güzel oldu. Ve DLC kısmına bildiğiniz üzere buralara girip çıkarken bir tık yavaşlık vardı. Hala var. Ama şu anlık baktığımızda hızlı bir şekilde girip çıkıyor. Promods kısmında 2.71 promods çıktığında yine YouTube kanalımızdan ve Discord sunucumuzdan ulaşabileceksiniz. Kariyere devam ettiğimizde büyük ihtimal yine direkt save'imizi yüklüyor. Burası bir tık daha nizamal olmuş. Güzel olmuş. Ama Renault'un buradaki elektrikli mi normal mi onu çözemedim. Burada tanıtım için mi var mıydı bu tır bilmiyorum. Burada bir tık daha gözüme hoş geldi varsa da.
Şimdi ekstralardan güncelleme notlarıyla burada ne yazıyor? Öncelikle buna bakalım. Almanya Rework projesi Bremen, Kassel, Osnabrück ve Magdeburg haritaları büyük ihtimal değişmiş. Burada projesine göre burayı değiştirmişler. Gameplay, yani oynayışta İtalya ve Beyond the Black Sea DLC'si ile özel şehir tanıtımları eklenmiş. Burada onu diyoruz. Otomatik diferansiyel kilit seçeneği, otomatik kör nokta sensörü seçeneği eklenmiş. Burada kamyon kabininde geliştirilmiş iç kabin gölgeleri. Burada da yeni başlık ekranı. Şu gördüğümüz iş kısmı değişikliklerini diyor. Ayarlar menüsünde arama çubuğu eklenmiş. Daha onu da gösteririz unutmazsam. Ayarlar menüsüne erişebilirlik arayüz kategorileri eklenmiş. Masaüstü arka planı değiştirmesi iyileştirilmiş. New Control bu kısım aslında pek hani direksiyon seti ve konsolla oynamayanlar bunun pek de farkına varamayacak. Valla ben de ki direksiyonda bunun farkına varacak mıyım onu da bilmiyorum. Ama şimdilik sizlere normal bir sürüş şey devam edelim. Genelde Osnabrück tarafını daha çok gösterecek gibiyiz. Burada zaten Almanya'da aynen. Oyun içinde onları gösteririz. Ondan önce bizim gösterecekleri sizlere ne var? Tanıtım videolarını kendiniz bakarsınız. İç ışığı bakarız, deneriz belki. Direksiyon setim takılı değil ama gösterebiliyorsam gösteririm. Buradan bakalım, bakalım, bakalım. Coin konsolları değişti falan. Kör nokta seçeneği vesaire diyor. Diferansiyel kilidi otomatik. Bunlara gösteririz. Herhangi bir yere örneğin Innsbruck'a ışından diyelim. Okey. Şimdilik direksiyon setimiz yok. Şimdi ayarlar kısmında ana ekran arka plan değiştiricisi gelmiş. Orada 4 tane seçenek var. Biz de bunu kullanalım bakalım. Bu şekilde. Ya bir tık daha şu benim görsel zevkime alıştığım için bunu tercih edeceğim. Devam edeceğim. Burada bu var. Burada grafikte şunu açtı. İç mekan gölgeleri benim açıktı zaten. Bu kısım açıldı. Oynayış kısmında otomatik yazdı. Auto yazdı ama biz otomatik yazacağız. Otomatik uzun far, otomatik çekme, otomatik fren, otomatik retardör, diferansiyel kilidi buradan açılıyor. Bir tane daha bir şey vardı otomatik. Kör nokta sensörü. Notlarımdan baktım. Kör nokta yazarsak. Şimdi onu İngilizce olarak mı yaptı? Ya az çok araştırsak buluruz ama şu anlık çok da zaman kaybetmeyelim diye hızlı bir şekilde bu kısımları geçeceğim.
Bu kısımdan bunları yaptı. Arayüzde pek bir şey değişiklik bunlarda yok zaten. Kontroller kısmında valla iyileştirme mi yapıldı, ne yapıldı, bununla ilgili pek bir bilgim yok açıkçası. Yani direksiyon setini taksamda zaten benim şey vardı. Bunu daha çok Logitech kullananlar belki farkına varırsa ama zaten onlar da stabil çalışıyor diye biliyorum. Büyük ihtimal sadece oyun konsollarında şey olmuştur diye tahmin edelim. Şimdi sıfır kamerasına geçelim. Hangi ülkeler vardı onlara bakarak gidelim. Bremen. Ne değişti bilmiyorum. Bakarız. Şehirleri gezeriz. Go to. Şöyle. Yani bu şehirde hiç daha önce sürmediğim için şu an burasını değiştirdiler de diyemem. Ha, belki sürmüşümdür. Yani çoğu sürdüğümüz yerleri pek de bir şey farkına varmıyoruz. Mesela bak burası tercih edilebilir güzel bir mekan. Ya bana sorarsanız burada konvoylarda genelde öyle bakıyorum ben genelde bakış açısı olarak da. Ama yolların şuradaki şey gerçekçilik. Yani mesela bunu sürerken ben şunları kaldırmam sizin için daha iyi. Yani sadece bu haritayı sağ alt kapatın, en güzeli öyle sürmek benim tercihim. Ama tabii ki yayında vesaire sizle sohbet edeceğim derken ne tabelaya bakabiliyorum ne de dikkatimi şey yapabiliyorum. Ya buralara bir şey ekledilerse bilmiyorum. Burada DAF'ın bayisi falan var. Burada ya böyle bir yer Bremen. Aslında var ya buradaki otobüs şeyi güzelmiş. Bremen'a baktık. Hani pek dediğim gibi değişiklik varsa sizler yorumlarda yazın. Neyin neresine değişti, değişmedi mi onun farkında değil ama buradaki yazılan güncelleme notunu değişmiş olarak da gözüküyor ama bazen hiçbir şey değiştirmiyorlar. Burada böyle bir şey var. Ya güncelleme notlarında hani diyor ki şunları şunları şuralara şunları ekledik diyor. Ya da yeni bir şehir oluşturduk. Ya bu şehrin mesela burasını yaparken neyin değiştirdiniz? Burası güzelmiş lan.
Ya bunlar büyük ihtimal buralar değişmiş olabilir yapı olarak. Çünkü SCS'de fazla bu şekilde yapılar yok ve buradan geçmesi zevkli olur yani Truckers MP'de. Ama Truckers MP tarafında çok kalabalık bir nokta olacağını da tahmin etmiyorum. Aslında şuralara kaldırsa, şuralara arabalar park edilse, şuraya girsek, buralarda mesela park edilebilecek yer yaparız. Hani böyle güzel yanları olabilir ama bir tık SCS ve Truckers MP tarafını istenilen pek hiçbir zaman olmadı. Burada resimlik bir yer var. Belki burayı güzelleştirmişlerdir. Ha, dinozor falan vardı. Kilise gibi neymiş lan bu? Ha, müzeymiş. Naturkunde Museum. Form Praside My Peril falan bir şeyler yazıyor. Bütün bu şuradaki şehirler bakın bayrak falan eklemişler. Bunlar büyük ihtimal marka işte model vesaire yapmışlar. Onları değiştirmiş olabilirler. Burada sinematik bir yer var. Burada işte çimli falan yolculuğu yer yapmışlar. Yani güzel olmuş. Ya burayı bence eklemek için bu yolu da uzatmışlar gibi az ama. Burada bir şey var. Yani çoğu zaten boş, hani kendi kafalarına göre yaptıkları yapılar. Ya da bir yerde böyle bir şey varsa vardır. Burada ne var? Angry Burger bilmem ne. Ya güzel yollar aslında da dediğim gibi bir tık buranın değeri bilinir mi? Bununla ilgili pek bir şey diyemem. Bakalım Osnabrück'e gidelim. Osnabrück sanki daha önce bir daha bir değişmişti Almanya şehirlerinin içinde ama değişmiş olabilir. Ama ben Osnabrück bunu hatırlıyor gibiyim ya. İstanbul'u falan ne zaman düzeltecekler çok merak ediyorum. Şimdi diyecekler kurulsun. Ama daha gerçekçi bir İstanbul yapılabilir yani. İstanbul o kadar küçük değil mesela. Yollar geniş. Buraya bir resim yeri koymuşlar ama buradaki resim yerinin amacı ne?
Ha, buradaki eski yapı yollar. Şimdi hocam buraya girebiliyorsak. Ha, giremiyormuş o zaman ben girmişim. Burada resim çekme yeri nerede? Ya buradaki binanın özelliği neymiş mesela? Hani bununla ilgili pek de bir şey yok. Ha, giriş yok. Burada bir şey var. Böyle bir yoldan gidiyor. Burada şuraya giriyorsun. Yani Osnabrück'ün de büyük ihtimal yapısı bir değişmiş gibi azıcık yani. Yani pek de öyle bir güncellemede bir iç giriş dizayn vesaire getirmişler ama bana sorarsanız pek de şey elle tutulur bir şey yok. Siteyi kapatalım artık. Son bir ilimiz kaldı zaten. Hani çok da bu güncellemede gelen bir özellik yok. Sizlere gösterebileceğim bir şey varsa daha sonra tekrar videosunu çekerim. Ama şu anlık hani gördüğüm kadarıyla gelen güncellemede tatmin edici bir şey yok. Magdeburg'un burada bu var. Şimdi buradan geldik, sola döndük. Buraya gelince burada iki tane bir şey var. Bir burası var. Carrefour. Bir Carrefour var. Ya yolu yapmışlar. Orası yolun genişliğinden kaynaklı. Geldik buraya gittik. Benzinlik, benzinlik dinlenme yeri vesaire gözüküyor. Şirket var. İşte burası açılıyor galiba. Durum deneyelim. Aynen. 24 yap bakalım. Gece olsun. Yani ışıklandırma bir tık daha işte gerçekçi dediği şey şu galiba. Yaklaştıkça mesela aydınlık içine girdik mesela gidiyor. Yani bir tık daha işte sizlerin görsel zevkine bağlı olarak yapılmış bir şey ama.
Bu kısımda da şuraları gezelim bakalım ne var. Diyecek başka bir şey var mı etrafta? Ha, Magdeburg'da da fazla bir şey yok. Ha, bir şurada bir şey var gözüküyor. Ya Magdeburg'un bir şurada inşaat yeri var. Ha, belki buraya kullanmak isterseniz diye. Aslında buradan hani yapmışken böyle girip madenin içine girip bir yerden çıkılabilen bir şey yapsalar. Mesela uzaklaştıkça dünya haritasına benzer bir şey çıkıyor diyorlar. Ne kadar doğru? İşte hiçbir şey yok mesela. Yani bunun daha ilerisinde bir şey yok zaten. Bu kadar. Yani güncelleme videosunda zaten pek bir şey yok bu şeyde gelen içerikte. Yeni gelen araç vesaire var mı diye düşünüyorum. Denk gelir, daha sonrasında araştırmalarda bir şey buluruz. Yine videosu gelir. Ama pek de bu videoda hani güncelleme videosunda pek bir şey geldiği gözükmüyor. Yani güncelleme notlarına aslında baktığımda şey yok. Yani detaylı bir şey yok. Arka planda işte hani basit şeyler, hani kör nokta seçeneği vesaire eklenmiş. Bunlar zaten güncelleme için yeterli bir şey mi bana sorarsanız. Bunlar tabii ki tartışılabilir şeyler. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Siz de güncelleme ilgili benim atladığım bir yer varsa yorumlara yazın. Tekrar bakarız, önemli bir gelişme olur güncelleme ile ilgili. Hani ben gelen az çok şeyleri anlattım. Tabii ki daha detaylı videolar gelir mi gelir. Ama hani şu anlık gelen zaten pek bir şey yok. Hani araç gelmedi, bir gölge var. Bir de 3-4 şehir değişmiş zaten. Hani o da çok tanıtımlar vesaire değişmiş. İtalya işte dersin özel. Onlar vesaire kendiniz bakarsınız diye şey yapmıyorum. Hani o kısımda tanıtım videosunda ne olabilir? Ne kadar etkileyici. Bizim için sürüş vesaire olduğu için durumları var. İşte kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.